Aman tanrım. G T A altı yoksa bir hayat simülasyonu mu olacak? G T A altı hakkındaki en son gelişmeleri kaçırmak istemiyor musun? O halde abone ol ve bildirim zilini aç. Hepsi ve daha fazlası Ötesi Oyunculuk'ta. Gün geçmiyor ki G T A altı hakkında yeni detaylar keşfedelim. Gün geçmiyor ki Rockstar Games bizi daha da şaşırtmasın. G T A altının iki bin yirmi iki Eylül'deki sızıntılarına göz attığımız zaman Rockstar Games'in aslında oyun dünyasında resmen bir çığır açacağını görüyoruz. Birçok kaynaktan alınan bilgiler doğrultusunda Rockstar Games G T A altıda N P C sistemini yapay zeka üzerine inşa ediyor. Ve bu sayede sanki gerçek hayatta insanlarla muhatap oluyormuşuz hissi verecek bir oyun geliyor. Ya peki her oyun yapay zeka kullanmıyor mu dediğinizi duyar gibi oluyorum. Ama bu durum daha farklı. Çünkü Rockstar Games kendi geliştirdiği özel bir yapay zeka teknolojisinin patentini almıştı. Bu özel geliştirilen yapay zeka teknolojisi sayesinde N P C'ler gerçek zamanlı çok daha gerçekçi davranışlarda bulunuyorlar. Mesela sokakta birbirleriyle gerçekçi iletişimler kurabiliyorlar. Ana karakterimizi sürekli uzaktan süzüp detaylı analizler yapabiliyorlar. İşte G T A altı bu devasa yenilikler ile bizlere sunulacak.